Ertuğrul'la Sungur Tekin şehzade yüzünden birbirlerine girdiler. Sungur Tekin çok ağır yaralandı.
O vakit koca bir aferin hak ettin Ertuğrul. Hem beni Noyan belasından kurtardı, hem anasının gözünde itibar kaybetti. Şimdi Sungur Tekin'i obaya götürecektir. Gayrı sadece Gündoğdu'yla değil, anasıyla da kanlı bıçaklı olacaktır.
Obaya gidip Ertuğrul'un işini bitirecek misiniz Emir Hazretleri?
Devlet her daim kılıçla var olmaz. Bırakalım Ertuğrul'un işini kardeşleri halletsin. Vakti geldiğinde Şehzade de Ertuğrul da avucuma düşecek. Ha, Boğaç. Sen hele de bakalım. Ertuğrul'un alpleri Noyan'ın yerini nasıl buldu?
Bizi takip etmişler Emir Hazretleri. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu.
Ahmaklığa tahammülüm yoktur Boğaç. Kelleni gövdenden hemen ayırırdım. Ne ki iyiliklerin hatıramda hala taze. Bana da pek çok iyilik edeceksin inşallah. Şimdi gidebilirsin.